Hamburger yedim, kendimi suçlu hissediyorum. Bir tutam maydanoz yedim, kendimi suçlu hissediyorum. Ondan sonra çiğ ete dokundum, kendimi suçlu hissediyorum. Kola içtim, patates yedim, kendimi suçlu hissediyorum. Ondan sonra şunu yaptım, kendimi suçlu hissediyorum. Bunu yaptım, kendimi suçlu hissediyorum. Bunu yapmadım, kendimi suçlu hissediyorum. Aslında bunun özeti şu: kendimi suçlu hissediyorum değil, bana kendimi suçlu hissettiriyorlar. Bir hamburger yemekten, haftada bir kez yemekten, hadi bilemediniz iki kez yemekten bir şey olur mu? Yani mantıken düşündüğünüz zaman. Günde bir bardak çay içmekten, bir tutam maydanoz, yani sapını kaynatıp böyle idrar söktürücü etkiden bahsetmiyorum. Bir şey olur mu? Yani olabilir mi? Onun dışında çiğ ete dokundunuz. Zaten kullandığımız çiğ etler e, kontrol edip gelmiyor mu? Çiğ eti yanlışlıkla yediniz. Fransızlar açıkçası çiğ kıyma yiyorlar. Ortasına böyle yumurtayı kırıp tartar, araştırın internette ve hamilelikte de ben gayet güzel görüyorum yani böyle yiyorlar. Çünkü neden? Güveniyorlar ki bu et kontrol edilmiş zaten. Bizde de kontrol ediliyor. Neyse, konumuz o değil. Suçlu hissettiriliyorum. Sosyal bir baskı nedeniyle bana kendimi suçlu hissettiriyorlar. Bana hamileliğimi yaşatmıyorlar. Hamilelik çünkü artık tıbbi bir olay haline geldiği için ve de bebek bakımı ve gebelik en çok ilgi toplayan alanlar olduğu için en çok suistimal edilen alanlar da bunlar. Bebeğin cinsiyetini belirleme yolunu bulduğunu iddia etmek. İşte hamilelikte en faydalı on yiyecekten bahsetmek. Hamilelikte zararlı on yiyecekten bahsetmek. Hamilelikte yapmadığım on şey. Hamilelikte yaptığım on şey. Şu bu. Bunlarla ilgili eğer bir post hazırlarsanız veya YouTube videosu hazırlarsanız veya bir video hazırlarsanız çok kişi izler. Çünkü hamilelikte bilgi açlığı oluyor. Ama öyle bir şey oluyor ki tabii ki bu bilgi açlığını doyurmaya çalışırken kaynakların bir kısmı maalesef yeterince araştırılmadan sunuluyor. Ve sadece sansasyon yaratmak amacıyla, yani yemediğim X on tane şey, baktığınız zaman aslında yenilebilecek şeyler. Yapmadığım on şey, baktığınız zaman aslında mesela bir videoda görüyorum. Asla sağ yanınıza yatmayın hamilelikte. Böyle bir şey olabilir mi? Bir insan dokuz ayını hiç sağ yanına yatmadan geçirebilir mi? Ne oluyor? Bunu, bu nedenle eşler geceleyin anne adaylarını uyandırıyor. Sağ yanına yattım bebeğe bir şey olacak diye. Vücut bizden daha akıllı ve vücut hangi pozisyon bizim için daha iyi olduğunu biliyor. Sabahleyin kalktığınız zaman eğer sağ yanınıza yatmış olarak uyanırsanız veya sırt üstü bir şey olur mu? Tabii ki olmaz. Ama işte bu Sosyal baskı nedeniyle yeterince bilgi sahibi olmadan sırf egosunu tatmin etmek için o postu hazırlayan, videoyu hazırlayan kişilerin o bilgisiz bir şekilde onu anne adaylarına sunması nedeniyle anne adayları suçlu hissettiriliyor. Halbuki kendi haline bıraksan anne adayını sadece içgüdülerini kullansa kesinlikle ve kesinlikle ruhsal olarak ve fiziksel olarak çok daha güzel bir gebelik geçirir. Peki bunun bize şeyi ne? Yani ne yapacağız peki? Şunu yapacağız. Bir kere öncelikle kendimizi suçlu hissetmemiz için hiçbir neden yok. Çiğ et yemek zararlıdır. Elbette yani eğer kontrol edilmemiş bir çiğ etse zararlı olabilir, zararlıdır değil. Kola içmek zararlıdır. Bu yanlış bir şey. Ne kadar kola? Ne kadar kola? İşte ağrı kesici kullanmak zararlıdır. Ne kadar ve hangi ağrı kesici ve gebeliğin hangi haftasında? Bunları yeterince araştırmadan hemen Instagram'a, YouTube'a video yüklemek, şunu yapmak, bunu yapmak. Hamilelikte asla ağrı kesici kullanmayın. Beli ağrıyor, ne yapsın? Hamilelikte şunları yemeyin. E peki yediyse ne yapsın? Öncelikle bu videoları hazırlayan kişilere tabii ki iletirsiniz veya iletmezsiniz veya bu e, hazırlayan kişiler bu videoyu izliyor olabilir. Yeterince bilgi sahibi olmadan bu videoları yüklememek lazım. Bu postları hazırlamamak lazım. Bir. İkincisi, miktar denilen bir kavram var. Şimdi her gün üç tane hamburger yemek var. Haftada iki kez hamburger yemek var. Her gün on fincan çay içmek var. Haftada, pardon günde bir tane veya iki tane çay içmek var. Arada bir fark olabilir mi? Tabii ki olabilir. Potansiyel olarak su bile fazlası zehir olan bir şeydir. Yani miktar önemli. Bu postlar hazırlanırken, bu postlar hazırlanırken bunlar da dikkate alınmalı. Bu e, tabii ki sansasyon yaratmak, basında, medyada, televizyonda sansasyon yaratmak için e, daha böyle şey konuşmak lazım. Yani böyle farklı konuşmak lazım. Yani böyle basit bir şey değil de sansasyon yaratacak bir şey. İşte asla ile başlayan, kesinlikle ile başlayan, kesinlikle ile başlayan şeyler hemen dikkat çekiyor. Peki anne adaylarının ne yapması lazım? Kolaymış, şuymuş, buymuş, günde bir tane kola. Hep kola örneğini veriyorum ama en çok benim ee, sorulan sorular arasında gördüğüm şey o. Onu düşünmeyin de acaba cep telefonunuzla iletişiminizi bir gözden geçirebilir misiniz tekrar? Günde kaç saatinizi cep telefonunuzu böyle obsesif bir şekilde şu hareketle harcıyorsunuz? Veya yolda yürürken, araba kullanırken cep telefonunuza bakıyorsunuz. Ben böyle görüyorum bazen, korkuyorum trafikte. Herkesin böyle trafik biraz yavaşladığı zaman tak hemen cep telefonunu çıkartıyor. Herkesin elinde bir cep telefonu.
Bunun yaydığı radyasyon bir kenara. Gerçi tabii ki e, iyonize etmemiş, iyonize etmeyen radyasyon, yani ultraviyole kısmında değil de elektromanyetik alanın infraruj, yani kızılötesi alanda, yani kızılötesi alan ne demek? Uzaktan kumandada dahil olmak üzere mikrodalga fırınların, ondan sonra işte e, her türlü uzaktan kumanda cihazının yapıldığı, cep telefonlarında yapıldığı şeylerin sistemi, çalışma sistemi bu dalga boyunda. Yani iyonize etmeyen, canlı dokuya zarar vermeyen tırnak içinde. Ama tamam, peki zarar vermiyor diyelim ki belli de olmaz. Onu bilemiyoruz uzun vadede. O yüzden kullanma süresi çok önemli. Ruhsal zararı, bir şey yüklüyorsunuz, bir resim yüklüyorsunuz. Aklınız orada hep. Acaba kaç kişi beğenecek? Acaba bu nedenle beni takibi bırakacak olanlar, ben, bana da oluyor bazen. Takibi bırakacak olanların sayısı kaç? Acaba ne yorum yapacaklar? Acaba şu kişi beni özellikle beğendi mi? Ben de onu beğenmeyeceğim falan filan. Gereksiz yere bir ruhsal enerji oluşuyor. Ve gereksiz bir stres oluşuyor. Anne adaylarında da söyleyeceğim. Çok uzattık lafı. Anne adaylarında da söyleyeceğim o. Böyle ufak tefek şeylerle uğraşmak yerine, yani günde bir tane çay içtim, şunu yaptım, bunu yaptım. Cep telefonunu biraz daha mantıklı kullanmaya hemen şu anda başlamak lazım.